Edebiyat, sanat, sohbet, gündem, müzik, keşif, anı, kahkaha. Başucu kitaplarınızın yazarları, yüz kere izleseniz sıkılmayacağınız filmin baş kahramanı, konserinde ön sırayı kapmayı beklediğiniz şarkıcı. İster bilgisayarınızda, ister televizyonunuzda, ister telefonunuzda, Kafa T V bundan böyle hep yanınızda. Zafer Algöz anlatıyor.
Efendim bundan sonra gerek Kafa Dergisi'nde yazmış olduğum, gerek eserlerimde icra etmiş olduğum anılarımı burada sizlere canlandırmaya çalışacağım. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyiyim. Hamdolsun, sen nasılsın? Eyvallah. <laughs>
Feyyaz Yiğit'le Sesli Düşünüyorum.
Merhabalar, ben de Kafa T V'deyim. Programın adı ise Sesli Düşünüyorum.
Astroloji Kafası.
Zaman kafa kafaya verme zamanı.
Hande Kazanova ile kafa kafaya verdik.
Astrolojiye dair çok özel bir programla karşınızda olacağız.
Her şey hakkında bilgi alabileceksiniz.
Kafa T V'de sizlerle beraberiz.
Başar Başaran'la Denemeler.
Ben Başar Başaran. Ben de Kafa T V'deyim. Oldu mu? Kitap okuyor gibi falan çıktın mı? <laughs> Oğlum çizgi roman ver. Allah kahretsin. Çizgi roman vermişler ya.
Zeynep Miraç'la Portreler.
Merhaba, ben Zeynep Miraç. Portrelerle Kafa T V'deyim. Portrelerle. Tamam.
Eylül Görmüş'le Nereden Başlamalı?
Ben Eylül Görmüş, edebiyata dair nereden başlamalı sorusuna yanıt aradığım serimle ben de Kafa T V'deyim. Bir daha mı? Daha mı çok gülmeliyim? Gülemiyorum.
Yapalım.
Marcus'la Sanat yüz bir.
Merhaba, ben Marcus Graf ve artık Kafa T V'deyim. Umarım siz de geleceksiniz. Tekrar yapacağım. Aman ya, ya patron ya.
Beğenmeyi ve müdavimi olmayı unutmayın. İyi seyirler.